Cinlerin çeşitleri, cin kabileleri ve gerçekte yaşanmış cin olayları, cin ve şeytanların çeşitleri. Cin, gözle görülemeyen bir şeyi örtmek anlamına gelir. Cinlerin atalarına can adı verilir, cin adı verilen latif yaratıklar, insanlar ile birlikte yeryüzünde hayatlarını sürdürürler, gruplar ve kabileler halinde yaşarlar. Yaratılışları insanların yaratılışından daha öncedir, insanlar topraktan yaratıldığı gibi, onlar da ateşten yaratılmışlardır. Bu, ifrit gibi çeşitli türlerden oldukları kabul edilen cinler, eski Araplarda bazen, hin kelimesiyle ifade edilmiştir, Farsçada cin kelimesinin karşılığında, peri ve div kelimeleri kullanmaktadır. Cinlerin insanlarla birlikte olanlarına, mir denilir, habs cinlerin erkekleri, habais ise dişileridir. Cahiliye Arapları cinlere yükledikleri değişik fonksiyonlara göre onları farklı isimlerle anmıştır. Örneğin insanlarla birlikte oturduğuna inanılan kesime amir, çocuklara musallat olanlarına ervah, bunların çirkeflik yapanlarına şeytan, şeytanlık konusunda daha ileri gidenlerine ise marid, eğer bu daha ileri gitme güç ve kuvvet kullanımı istikametinde ise ifrit, bütün şeytani kirlerden arınmış bir cin olursa melek adını almaktadır. Cinleri ve kavimleri birlikte tanıyalım.
Afarit kabilesi.
Şeytanın diğer cinlerden olan soyudur, afarit çoğul halidir. Türkçesi ifritler olarak bilinir, fiziki ve metafizik olarak güçlüdürler. Davet edilmeleri halinde genelde ölümle bitmese de, siz onu köle edeceğim derken, o sizi köle edecektir.
Amir kabilesi.
Amir, tamamen insanların yaşadığı yerlerde bulunan cinlere denir, bu cinler genellikle süfli cinlerdir, yani İslam akaidi dışında yaşayan varlıklardır ve aşırı dini taassup yüzünden de, özellikle Müslüman insanlara musallat olmaktadırlar.
Ammar kabilesi.
Bu tür cinler genellikle evlerde yaşarlar, evde içki ile birlikte yenen yemeklerde ve Allah'ın adının anılmadığı yemeklerde yemeklere katılırlar. Nadiren evin niteliğine bağlı olarak hareket eder, genellikle insanlara yakın yaşar, ne etlisine, ne sütlüsüne karışır, fakat doğaları gereği insanları pek sevmezler. Davetlere icabet etseler de çok yalan söylediklerinden, davet edenin başına ileride bir iş gelir, bunların çoğu insanların meşruiyetine girmeyerek kendi hallerinde, Allah'ın adının anılmadığı yemek ve işlemlerde insanlara katılırlar, bazen çocuklarla oynarlar, bazıları da ev halkından rahatsız olmaları sebebiyle geceleri gürültüler, takırtılar, hışırtılar yaparak ev halkını rahatsız edip kendilerine konak etmeye çalışır. Bu cinlere bazı insanlar gürültücü ruhlar diyerek zamanında ve günümüzde poltergeist adı altında ölmüşlerin ruhlarının orada hala yaşadığını düşünmektedirler.
Betir kabilesi.
İnsanları bağırmaya, çağırmaya